Uzun bir aradan sonra Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Noob Crush oynuyoruz. Daha önce de oynamıştık bunu. Biliyorsunuz ki bu oyunda noob'ları parçalayıp para kazanmaya çalışıyoruz. Ben daha önce <laughs> oynadığım için birazcık param var. Noob'lar da kenara dağılmış. Ha. Onlar da işini biliyor, bak dolaşıyorlar etrafta. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey noob'ları öldürüp şöyle clear yapalım. Ondan sonra buradaki odayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi room'dan normal bir odamız var. Onun harici alevli odamız var. Bakın burada dönüyor. Alttan da alev yanıyor. Bak bıçağı hızlandırıyor. Bir de alevi de yakabiliyoruz. Onun harici trambolin odamız var. Benim en sevdiğim oda bu. Çünkü burada uçuyorlar. Bakın şimdi göstermek istiyorum. Nobların beşinde spamlayalım. Sonra trambolinde en güçlü pozisyonu alıp bak şimdi geliyorlar. Benim Allah dur biz de uçtuk. <laughs> Bak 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 bak. Ağzı yüzü <laughs> ağzı yüzü dağılıyor. Bir de en çok parayı burada veriyordu garip bir şekilde. Bak bak bak. <laughs> Havalara uçuyorlar, havalara uçuyorlar. Arkadaşlar bu nobları parçalamayı gerçekten özlemişim. Uzun bir süredir video atamıyordum, kusura bakmayın. Artık bomba gibi yeni videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Destek olmak için de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka ne varmış? Lav varmış. Lav, bakalım lava spamlayınca. He, buradan düşüyorlardı. Lava düşüyorlardı hatırladığım kadarıyla. O kadar. Lavda çok bir şey olmuyor. Para gelmiyordu hatırlıyorum. Aynen. Lavda çok bir para gelmiyor arkadaşlar. Lav sadece öldürüyor. Pek bir para vermiyor. Hatta orada kaldı bakın. Neyse. Bunları temizleyelim. Başka hangi odamız varmış? Lav vardı. Ben hangi odaları almışım? Bu ne be? Hidrolik press diyor. Dur bakayım. Bir dakika. Nob'un birini spamlayalım arkadaşlar. Sonra bir press yapmayı deneyelim. Bakın. Geliyor. Ayağa bir kalk. Kalk kardeşim ayağa. Ayağa kalksana lan. Bak Hertoşi'ye bak. Ayağa kalkmıyor. <laughs> Elektriği de verdim. Press diyoruz. Geliyor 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 geliyor. Ay, ne oldu lan ona? <laughs> Anam patlayacak galiba, kırmızıya dönüştü. Tamam, clear clear clear. Sıkıntı yok. Başka hangi odalarımız varmış? Başka daha fazla oda satın almamışız arkadaşlar. Şu an dediğim gibi en çok parayı trambolin oda kazandırıyor. Hızlıca para kasmak için burada noob'ları spamlıyorum arkadaşlar. Noob'ları spamladıktan sonra da paramızı kazanacağız ve şuradan farklı odalar satın alabileceğiz. Bu arada noob'ları değiştirebiliyoruz. Ben en son Shrek almıştım diye hatırlıyorum ama Guest almışım galiba. Shrek de almamışım. Neyse bunlar öldü galiba. Aa, dur para geliyor hala, para geliyor hala. Bir de daha hızlı veren vardı galiba ya. Şu merdiven çok veriyordu. Merdiven çok veriyordu arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Bakın şimdi. Noblar garip bir şekilde merdivende çok... Allah biz de düştük. Oy. Bir dakika. Aa merdiven çok vermiyormuş. Bir dakika, merdiven çok vermiyor. Ben karıştırmış mıyım acaba? Bakayım. Aynen merdiven. Aa bir dakika. Kick the nobs. Aa nobları hatırlıyoruz. Aynen merdiven çok vermiyormuş arkadaşlar ya. En çok o zaman trambolin veriyor arkadaşlar. Doğru Aa trambolinde lazerler de var. Demek ki trambolin bu şekilde daha çok veriyordu. Evet, lazerlere değdiriyorduk. Tamam şimdi tramboline geliyorlar arkadaşlar. Uçuyorlar. Lazerlere de değiyorlar.
Adeta bir kaos gerçekleşiyor şu an. Hepsi öldü, hepsi öldü. Dur şu lazerleri geri kapatmak istiyorum. Bir dakika, nasıl kapanıyor? Ha, şöyle kapanıyor. Nobları bir geri spamlayalım. Bu arada silah olarak da arkadaşlar buradan silah alabiliyorsunuz. Bir tane teaser silahımız var. Elektroşok. Bir tane kılıcımız var. Balon alabiliyoruz. Dinamit, testere, mestere her şeyi alabiliyoruz. Burada tonlarca silah var. Anam bu noblar kafayı yedi arkadaşlar. <laughs> Noblar kafayı yedi. Bir daha spamlayalım. Bir daha spamlayalım. Bu arada arkadaşlar yeni videolarda oynamayı istediğiniz oyunlar varsa bunları yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bu arada çok uzun süredir söylüyordum, söz vermiştim ama sözümü tutamamıştım. Sesli video çekecektik, çekememiştik. Bundan dolayı da özür diliyorum arkadaşlar. En kısa zamanda sesli videoyu da Discord'dan çekeceğiz. Siz de videoya katılmak isterseniz açıklama kısmından katılabilirsiniz arkadaşlar. Ne oldu şimdi, kaç tane öldürdük? Yok, 763 paramız var. Birazcık daha öldürmemiz gerekiyor. Çok yavaş ilerliyor sanki. Birazcık daha hızlı ilerlese daha iyi olacak gibi. Burada sadece bir kişi daha var benim dışımda. Bakalım onun fabrikası nasıl? Dur, ters yöndeyiz. Şöyle gidelim. Dostum. Dostum ne yapıyor? Aa, bu nobları yakıyor ya burada ya. <laughs> Nobları yakıyor ya. Oo kardeşim, fişin kafanı kopardım senin. Hadi görüşürüz, ben fabrikama geri gidiyorum. Hemen şuradan başka. Aa, Allah dur, kendim bayıldım. Heh, kalktık ayağa, bakayım 778 oldu. Abi harbiden çok az veriyor. Niye bu kadar az veriyor acaba? Normalde daha çok verirdi. Acaba Nob Guest seçtim diye mi böyle oldu? Bakayım. 3 veriyor. 9. Abi harbiden çok az veriyor. Dur bu nob'u seçelim. Bir dakika, clear'dı. Normal nob'umuzu seçelim. Bakalım bu sefer kaç verecek. Bakalım bir. Düşün abi, düşün abi aşağı. Piyu piyu. Havada elektroşok verdim. Bak normal nob'la daha çok veriyormuş ya. Guest'le çok az veriyormuş. Fat'a alsak acaba Fat daha mı çok verir bilmiyorum ki. Ne kadar bir K'mız oldu mu? Bir K'mız olmak <laughs> Bir tanesi orada takılı kalmış. Ne yapıyorsun lan orada? İnsan olma aşağıda. Ölmen lazım senin. Allah dur, kafayı vurduk. Boing. Ding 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 ding. <laughs> Elektroşoku da vurdum ona valla. Bu ne? Spawnlıyoruz geri. Spawn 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 spawn. Geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Bak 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 bak. Gelişe bak, gelişe bak. O da orada takılı kaldı yalnız. Onu oradan düşürmek lazım. Nasıl düşüreceğiz? Oh, paracıklar uçuyor. Bir dakika. Ben kilolu şey alacağım. Kilolu nobu alacağım. Fet fet dur dur. Para işlesin. Para hadi bir K oldu mu? Oldu. Kiloluyu seçtik arkadaşlar. Şimdi dombili baykuşlar geliyor. <laughs> Hazır mısınız? Hazır mısınız? Dombili baykuşlar geliyor. Bakalım nasıl uçacak. Şuna bir şok atabiliyor muyum? Baba şoku da verdi. Allah Allah abi <laughs> bunlar daha bir çılgın uçuyorlar. Çünkü bayağı kilolular ondan dolayı. Of. Bir şey diyeceğim. 300, 400, 500 para gelmeye başladı. Demek ki bunlardan daha çok geliyor. O zaman daha pahalı bir nob alırsam o zaman daha çok para gelecek arkadaşlar. Şöyle 4K'lı alabilsem var ya çok güzel olur aslında. Tam clear diyoruz. Hemen yeni noob'larımızı spamlıyoruz. Gel babacım gel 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 gel. Birazcık daha hızlı gelse iyi olur aslında ama çok yavaş ilerliyorlar. Diğer arkadaşımın da parası yok neredeyse, o da fakir. Şimdi noblar öldükçe hemen yenisini spamlamam gerekiyor ki çok hızlı bir şekilde daha çok para kazanabileyim. Hadi ölün abi. Ölün abi, öleniniz yok mu? Abi <laughs> bunlar Top gibi uçuyor onlar. Abi bir ölsenize artık ya Rabbim, ölünsenize ya. Aa, biri öldü, biri öldü. Hemen spamlıyoruz. Hemen yenisini spamlıyoruz. Biri daha öldü. Bir tane daha spamlıyoruz. Hemencecik. Anam biri orada takılı kalmış. Abim sen ne yapıyorsun orada? İn aşağı. <laughs> İn aşağı. <laughs> Uçuyor orada. Manyak orada uçuyor. Lan birinin göbeği ayrı götü ayrı uçuyor. Havada birbirlerine çarpıyorlar ya. Manyak bunlar ya. Havada birbirlerine çarpıyorlar arkadaşlar. Dur dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nobcum bir sakin olur musun? Taklalar atıyorsun orada. Hemen bir clear yapalım. Yeniden spamlayalım arkadaşlar. Bu neymiş? 2x max noob spawn diyor. He, parayla satın alınıyor. Tam 400 Robux alınıyormuş. Benim o kadar Robux'um yok maalesef. Onu alamayacağız o yüzden. Neyse oyunumuza devam ediyoruz şimdi. Benim ilk yapmak istediğim şey, madem noob'lar çok para veriyor ya, buradaki 4K'lı almak istiyorum. Ogre. Galiba Shrek. <laughs> Büyük ihtimal Shrek'e benziyor bu. Şu an 2K'mız oldu bile. Dur şimdi bunlar bitince hemen bitin abi. Bitin, baştan gelin, baştan gelin. Teşekkür ediyorum. Hemen gel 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 gel. Dur ben de Allah dur. Dur abi dur. Bir dakika dur. Elektroşok verdim. <laughs> Elektroşok da verdim arkadaşlar onlara. Şimdi çok hızlı bir şekilde paramızı dolduruyoruz. Şu an 2500 paramız oldu. 3000'e doğru ilerliyoruz. Bizim yapmamız gereken para sayısı tam 4000. 4000 para yaptıktan sonra Shrek'i alacağız arkadaşlar. Shrek bence daha çok para kazandıracaktır. Bakın Nob öldükçe yeni Nob spamlıyorum. Görüyor musunuz? Bunun amacı yani hiç boş kalmasın ki sürekli para kazanabilelim diye. Bak sürekli geliyor, sürekli geliyor. Görüyor musunuz? Geldikçe havaya uçuyor, geldikçe havaya uçuyor. 3200 oldu. 3200 oldu. Bence bir parti daha uçurduk mu? Bir parti daha uçurduk mu? Bence paramız tamamlanacak arkadaşlar. Neredeyse şu an 3900 oldu. Hadi. Hadi oğlum yapabilirsiniz. Hadi. Hadi Shrek. Hadi göbeklilerim. Hadi kilolularım, size güveniyorum. 3000 kaç oldu? Göremedim. Göremedim. Hadi. 3940. Abi tam 4000 oluyordu. Tam 4000 oluyordu. Kaldı. 4000 olacak. 4000 olacak. Hadi. 4000 oluyor. 4000 oluyor. Tamam durun artık. Clear'de, clear'de hadi. Geldi 4000 oldu. Aldım arkadaşlar. Bakalım bunlar nasıl kazandıracak. Dur. Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. Ben var ya, bunlar tek seferde böyle 3-4K kazandırmazsa hiçbir anlamı yok. 4K boşa gitmiş oluyor. Bakayım. Abi vallahi kazandırmıyorlar ya. Ana. Lan diğeri daha çok kazandı. Orada takılı kalıyor iki tanesi. Lan ben size 4K verdim ya. Ana arkadaşlar. Yazık ettik vallahi, 4K verdik bunlara. Diğer şişko daha çok kazanıyordu. Bu kazandırmıyor ki ama. Acaba şu mu kazandırıyor? Anlamadım ki, bir dakika. Bir kez daha deneyeyim. Bir şans daha vereceğim arkadaşlar, bakalım. Abi yok, bunlar çok çabuk ölüyor ya. Bunlar çok çabuk ölüyor. Bizim Dombili gel. Gel Dombili gel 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 gel. Bizim Dombililer vallahi daha çok kazandırıyordu arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok çabuk ölüyor. Bakın bu şeyde anladım ki en çok fat kazandırıyor. Yani kilolu abilerimiz kazandırıyor. Bakın bak gene biri kaytarıyor orada. Bak tavanı tuttu. Abicim tavanı bırak, tavanı bırak.
<laughs> Gitti tavanı tut arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Bunlar da değişik çılgın çılgın hareketler yapıyor. Evet kardeşim, uçmaya hazırsınız. Tamam, sıkıntı yok. Birazcık da yavaş uçuralım şöyle sizi bir. Sizi bir yavaş uçuralım. Evet arkadaşlar, bu da son... Bir dakika dur. 5 tane tamamladık. Heh. Bu da son noob uçuşu olacak arkadaşlar. Güzel bir oyun. Size tavsiye ederim. Bayağı eğlenceli. Ha, uçurmuyor. O zaman çok geri geçelim. Piu, piu. Hadi biz de onlarla uçalım. <laughs> Ben bu noob parçalama oyununu çok sevdim. Yalnız yeni yeni şeyler satın alabilseydik buradan. Mesela ne varmış? Slav Sticks diye var. Love 5K'lık. Bayağı çok şey var arkadaşlar. O en güzeli kavruma benziyor. 100K galiba arabaya biniyor. Tornado falan, fırtına var. Değişik değişik yerler var arkadaşlar. Size bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmından da Discord adresimize katılarak sesli videolara katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.